27 Ocak 2024 Cumartesi günden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurlu, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün çok enteresan bir günde olacağız. Çünkü ay neredeyse bütün gün, bakın bütün gün Aslan Burcu'nda ama boşlukta ilerliyor olacak. O yüzden girişeceğimiz ve beklediğimiz işlerle alakalı çok level'ı yukarıda tutmayalım. Kararsız olabiliriz. Hareket etmek istediğimiz, yapmak istediğimiz konularla alakalı böyle kararsızlıklar, belirsizlikler enerjisi çalışabilir. O yüzden 22.11'e kadar Ay boşlukta, Aslan Burcu'nda, 22.11'den itibaren de Başak Burcu'na geçiyor olacak. Yani biz günün genelinde böyle tembellik edebiliriz. Ne yapmak istiyorsak onu yapabiliriz. Böyle biraz daha bugünü kendinize ayırın. Mesela uzun zamandır ilgilenmek istediğiniz bir hobi vardır, bir ilgi alanı vardır. Bununla ilgilenebilirsiniz. Çocuklarınızla hazır okullar tatil, onlarla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Kendinize dönük bir şeyler yapmak, araştırmak, bilgi sahibi olmak, okumak, yazmak, çizmek istediğiniz konular varsa bununla alakalı biraz daha kendinize, içinize dönük. Film izle, dizi izle, işte dondurmaya ne istiyorsan onu yap. Bugün biraz daha kendinize dönük çalışmalar içerisinde olmak, biraz daha böyle akışa bırakmak, çok böyle enerjiyi yormamak, koştur koştur bir şeyler yapmayın bugün açıkçası. Zaten bir şeye başlayacak olsanız bile retro gibi düşünün ayın boşluktaki zaman dilimini. Böyle çok da o istediğiniz verimi alamazsınız. Böyle bir şeyler eksik kalır. Ağzınızın tadı tam olmaz o konuyla alakalı. Böyle içinizde o rahatlama duygusu olmaz. O yüzden şey yapın, bir tık dikkatli olun. Şimdi bir de çok enteresan bugün. Gökyüzünde bütün gezegenler bugünden itibaren ileri harekette olacak. Ay düğümleri hariç, sakın bana kalkıp şey demeyin. Ama işte ay düğümleri geri gidiyor. Onlar hep geri giderler. Ay düğümleri gezegenler gibi gezegenlerle aynı yöne gitmezler. Gezegenlerin ters yönüne giderler. O yüzden ay düğümlerini baz almayın lütfen. Ama bugünden itibaren Uranüs'ün de geri hareketi son buluyor. Ve 2 Nisan'a kadar, 2 Nisan'da çünkü Merkür Retrosu başlayacak. O zamana kadar bütün gezegenler ileri harekette. Yani bu da bizim için ne demek biliyor musunuz? Bugüne kadar ertelediğimiz, geciktirdiğimiz, işte aklımızın bir köşesinde rafa kaldırdığımız birçok konuya dair artık harekete geçebilecek olduğumuzu anlatıyor.
Belki geri döndük, yapılacak olan işleri, durumları derledik, topladık, düzelttik. Şimdi artık bunlarla alakalı daha hızlı bir şekilde aksiyon alıp bunları ortaya koymak, sergilemek, harekete geçmek, bunlarla alakalı adım atmakla alakalı bu enerjiyi 2 Nisan 2024 Merkür Retrosu başlayana kadar çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. O yüzden değerlendirmekte fayda var açıkçası. Daha hızlı ilerleyebiliriz, daha doğru ve radikal kararlar alabiliriz. Hayatımızda değiştirmek istediğimiz alanlarla alakalı çok kolay aksiyon alabilecek olduğumuz bir durum gerçekleşecek. Arada engellerle karşılaşacağız mı? Tabii ki gezegenlerin kendi arasında yapmış olduğu açılar ve ayın zaman zaman yaptığı gergin açılarla bazı engellemeler, kısıtlanmalar, gecikmeler olacaktır. Ama her şeye rağmen o retro hareketin yarattığı o enerjiden çıktığımızı söyleyebilirim. Ve tabii ki bugün dikkatli olmamız gereken iki enerji var. Biri Güneş-Jüpiter arasındaki olumsuz görünüm, diğeri de Merkür-Mars arasındaki olumsuz görünüm. Şimdi bu iki enerjide aslında kendimizi çok fazla dev aynasında görebilecek olduğumuzu, çok kibir, ego ile bir yaklaşım içerisinde olabilecek olduğumuzu, kendimizi beğenmişlik, disiplinsizlik, kendimizi başkalarından daha çok bekleyen bir enerjide bulabilecek olduğumuzu anlatıyor. O yüzden dikkatli olmalıyız. Aslında iyi niyetli olacağız. Çünkü Jüpiter var işin içinde. Tamam, kötü bir açıda, okey, ama gene de özünde iyi niyetle yola çıkan ama yolda ilerlerken o hareketini çok da iyi niyetli yansıtmayan bir enerjiyi sergileme durumumuz söz konusu olabilir. Dikkatli olmaya özen gösterin ve tabii ki Jüpiter para demek olduğu için büyük para kayıpları. Bugün harcamalarınıza, yatırımlarınıza dikkatli yaklaşmanız gerekliliğini anlatıyor. Boyunuzdan büyük kalkışacak ve girişecek olduğunuz işlerde boyunuzdan büyük paralar kaybetmek, ciddi anlamda iflaslara neden olabilecek durumlarla karşılaşabilecek olduğumuzu anlattığı için dikkatli olmamız gerektiğini anlatıyor. Biraz daha nasıl diyeyim, enerjiyi doğru kullanmamız gereken bir enerji. Evet, yani özgüvenimiz yerinde olacak. Şimdi bu görünüm diyor ki senin bir özgüvenin var ve sen bu özgüveni çok rahat kullanabilirsin. Okey, tamam, kullan, kullan. Ama abartı da yanında geliyor. Yani o özgüveni abartmak.
Boyumuzu büyük büyük aşan işlere girişmek. Bugün mesela toplantı için, görüşmeler için, başvurular için Güneş hayatımızda önem verdiğimiz kişilerle bir araya gelip bir şeyler konuşmak, bir şeyler talep etmek için uygun bir zaman diliminde olmadığımızı anlatıyor. O yüzden hani dikkatli olmaya özen gösterelim. Gereksiz riskler almayalım, tehlikeden uzak duralım, maddi manevi yaşanabilecek kayıplara çok açık olduğumuzu anlatırken Merkür-Mars kavuşumu ise ister istemez konuşmalarla, iletişimle alakalı yaşanabilecek tatsızlıklara işaret eden bir gösterge. İletişimde yaşanabilecek tatsızlıkların ve olumsuzlukların yol açabilecek olduğu agresyonel durumlar. Şimdi bu tabii bununla beraber şunu da beraberinde getiriyor. Çabuk karar verebiliriz. Bakın bu görünüm düşünmeden harekete geçmek demek. Ama neden? Çünkü biz bu görünümde şunu söylüyor olacağız. Düşünmek çok zaman kaybı. Hayır değil aslında. Düşünmek, kalıcı adımlar atmak adına çok uygun bir zaman diliminde olacak olduğumuzu unutmayalım. Bu yüzden hatta bu acelecilikten zaman zaman yanlış kararlar verip, yanlış yargılara varıp bir çuval inciri berbat edebilecek olduğumuz söylemler durumunda kalabiliriz. Ya da anlaşmaları sonlandırmak, işte yanlış sözler söylemek gibi durumlar söz konusu olabilir. Sadece kendimize değil, eğer yanımızdakini ilgilendiren bir konuysa bu, yanımızdakini bile zor durumda bırakabilecek durumlar yaşanabilir. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Ellerimizi çok daha kullanıyor olacağız ama ellerimizi saldırmak amaçlı kullanıyor olacağız. Yani yumruk atmak gibi, tokat atmak gibi. Kesinlikle şiddete karşıyız, bunu unutmayalım. Böyle bir eğilim halinde olmuyoruz. Olmaya kalkanı da fark ettik, hemen oradan uzaklaşmaya özen gösteriyoruz. Bazı canımızı sıkabilecek durumlarla karşılaşabiliriz bu süreçte. Alaycı tavırlarla karşılaşabiliriz. Mesela bulunduğumuz ortamlarda ufacık bir yapılan şaka bile büyüyüp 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 gerçekten hani şeye dönebilir, eşek şakasına dönebilir ve tatsızlaşan durumlar yaşanabilir bu süreçle beraber. Her zaman haklı olduğumuza inanma eğilimi de verir bu. O yüzden hani ben her zaman haklı olmayabilirim. O yüzden empatide kalıp, anlayışta kalıp peki tamam senin de fikirlerini dinlemeye açayım. Ama baktınız karşı taraf fikirlerinin, düşüncelerinin haklı olduğuna dair ayak diriyor, girmeyin şeye, dalaşa, ağız dalaşına. Peki tamam eyvallah tabii ki sen haklısın kabul deyip oradan uzaklaşmaya özen gösterin.
Ruhen de saldırgan bir enerji bu. Yani sadece hani fiziki anlamda konuşarak hareketlerle bir saldırının yanında ruhen de böyle bir saldırgan enerjiye maruz kalabiliriz. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Enerjimiz çok yüksek olacak. Enerjimizi dengeli kullanmaya özen gösterelim. Sakarlıklara, kazalara karşı çok açık olacak olduğumuz bir süreç bu. Agresyonel durumlarla karşılaşabiliriz açıkçası. Yani günün genelinde aslında zor bir enerji, evet güzel bir enerji. Merkür bir şey, aman bütün retro hareketler bitiyor, rahatlıyoruz falan ama bir ay açısız tüm gün devam ediyor. İki, Güneş, Jüpiter ve Merkür, Mars arasındaki olumsuz görünüm ister istemez hafta sonunda biraz böyle harlı, ateşli enerjilerin, isyankar tavırların, abartının, tehlikelerin, risklerin kol gezdiğini anlatacak olduğu için sert konuşmalar, tartışmalar, agresyonel durumlar, yani ne söylediğini kulağının duymaması, işte ağzından çıktı ama kulağında duymuyor tarzında böyle hiç tatsız durumlarla karşılaşabilecek olduğumuzu anlatıyor. Dikkatli olalım. Çok bilmediğiniz, güvenmediğiniz ortamlara girmeyin mesela. Biraz daha böyle hani sizi gerçekten tanıyan, bilen insanlar içinde olmaya özen gösterin. Hatta ona bile girmeyin. Biraz daha izole olun bugün. İçinize dönün, dizi izleyin, film izleyin. Dedim ya, yani size iyi gelecek bir şeyler yapmaya özen gösterin. Çünkü bugün biraz modumuz aşağı çekilecektir. Agresyonel olarak. Mesela bugün gerçekten uyandığınızda kendinizi gergin, sinirli hissedebilirsiniz. Baş ağrılarınız tetiklenebilir. Özellikle migreni olanların tetiklenebilecek olduğu bir enerji bu. Ya kalktım böyle bir laf söyle de iki tane de ben o lafı sana söyleyeyim de rahatlayayım ama ortada bir şey yok ki ama bunu hissediyorum. Tamam, böyle hissediyorsan çekil, kendi içine çekil. Gerek yok. O bir tane söylersin 10 taneye döner. O 10 tane büyür büyür 100 taneye döner. Arada yaşanabilecek tartışma ve agresyonun yaratacak olduğu olumsuzlukları hayatımıza davet edip büyütmeye, yaşatmaya hiç gerek yok. Tamam? Dikkatli oluyoruz. Empati elden bırakmıyoruz. Doğru adımlar atıp o şekilde daha dengeli ilerlemeye özen gösteriyoruz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıklı, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, sevdiklerinizi kanala davet etmeyi ve tabii ki yorum yapmadan da geçmeyin, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucakladım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.